Olta iğnesini çıkardıktan sonra röntgenlerle detaylı incelemelerini yaptık. Çünkü sıklıkla karşımıza gelmeye başlayan şeyler yemlerle birlikte bunların yutulması olmaya başlamıştı. Ama bunda korktuğumuz gibi bir tablo karşımıza gelmedi. Sadece üyesindeki enfeksiyonu tedavi edene kadar, yeterli bir yemek yediğini görene kadar bekledik. Onu özel olaraktan sevdiği yiyeceklerle, daha çok yengeçlerle, somonlarla besliyoruz. Bundaki enfeksiyon süreci yaklaşık on güne tamamlandı. Ee, tamamen temizlenmesi, yaranın iyileşmesi biraz zaman aldı. Beslenmesi gayet iyi ilerledi, stresini attı ve şu anda özgür bir şekilde denize kavuştu. yirmi beş yaşının üzerinde yetişkin bir birey sayabileceğimiz, artık yumurtlama evresine geçmiş bir bireydi. Avcılık yeri geldiğinde evet bir ihtiyaçmış gibi görünüyor şu an itibariyle. Lakin burada diğer canlıların hayatını riske atmadan daha güvenli bir avlanma hani e, veya oraya düşen bir ağımız varsa, bir oltamız varsa onu alma yolunda giderek bu avcılarımızın biraz daha dikkat etmesi, daha güvenli bir deniz ortamı, daha sağlıklı bir sürdürülebilir ekosistem açısından çok daha önemli olacak.